Değerli kardeşlerim, İslam bir denge dinidir. Dünya ile ahiret arasında, akıl ile kalp arasında, zenginlikle fakirlik arasında birçok böyle aralar var yani. Bunları barıştırabilmek, dengede tutabilmek. Denge çok önemli. Ve vaza'al mizan. Allah yeryüzüne mizanı koydu. Dengeyi koydu. Denge bozulduğu zaman her şey bozulur. Ahlak ilmi de denge üzerinedir. Hayrul umur evsatuhâ. İşlerin hayırlı olanı vasat, orta olanıdır diyor Peygamberimiz. Her şeyin bir en uç tarafı var fazlalık cihetinden aşırılık, bir de en azlık cihetinden tarafı var. Aşırılık tarafına bizde ifrat denir, azlık tarafına tefrit denir. Ne ifrat ne tefrit. İkisi de hoş değil. Ortayı bulmak, dengeyi, ortalamasını bulmak esastır. Mesela korkaklık diyelim. Hoş bir huy değildir. Cesaret güzel bir huydur. Cömertlik güzel bir duygudur. Cimrilik hoş bir şey değildir. Ama bunlar birbirleriyle o kadar denge içerisindedirler ki, mesela korkaklık ve cesaret ilişkisinden bahsedelim. Şimdi bir adam dengeli değil de aşırıya doğru bir korkaklık korkaklığı varsa veya e, aşırılıktan bahsediyorsak delicesine bir cesareti varsa, tehebbür, her şeye kızıyor, her şeye karşı çıkıyor, her şeye saldırıyor, hiçbir şeyden korkmuyor. Bu hoş bir şey değil. Azlığına giderseniz aynı duygunun e, çok korkuyor, her şeyden korkuyor ve bu korku yüzünden e, koruması lazım gelen şeyleri koruyamıyor. Dinini koruyamıyor düşmanlarına karşı. Vatanını koruyamıyor, ailesini koruyamıyor, ırzını, namusunu koruyamıyor, malını, mülkünü koruyamıyor korkusundan. Karnı ağrısın böyle oluyor. Cesaretin delicesi nasıl makbul değilse, gel ortaya doğru dengeli cesaret güzeldir. Korkaklığın efendim e, delicesine azlığı hiç makbul değilse, gel ortaya doğru belli bir yerde korkacaksın. Yani iffetini muhafaza etmek, dinini muhafaza etmek hususunda korkacaksın. Allah'tan korkacaksın. Yani haya edeceksin. Peygamberden korkacaksın. Hak ve hukuka riayet etmekte korkacaksın.
Cömertlik ve israf da öyledir. Yani cömertlik güzel bir huydur. Ama aşırısına gelirse malı saçıp savurmaktır. Hoş bir şey değil. Bu taraf azlığına gidersen israf. Hiçbir şey harcayamıyor adam. Kendisine bile harcayamıyor. Aç kalıyor, çıplak kalıyor. Yırtık pırtık eski püskü elbiselerle idare ediyor. Kışın soba bile yakmıyor, param gider diye. Allah senin canın almasın, <laughs> ıslah eylesin. Bu da hoş değil yani. Bu işin ortasını bulmak lazım. İşte İslam orta bilinir. Zenginlik ve fakirlik de öyle. Çok konuşulur bu. Zenginlik mi daha hayırlıdır, fakirlik mi? Zenginlik de hayırlıdır, fakirlik de hayırlıdır. Kime? Adamına. Dengeyi bulana, orta yolu bulana. Allah dilediğin rızkını açar, dilediğin rızkını daraltır. Sebepleri vardır. En büyük sebep de imtihandır yani. Bir komünist öğretmenimiz vardı. Bizi komünist etmek için bazen başına toplar anlatırdı. Hiç unutmam bir defa. Aha bu, bu haklıdır demiştim içimden. Adam var diyor. Babası fakir, fukara, borçlu dünyaya gelir diyor. Ama adam var ağanın oğludur diyor. Bu dengesizlik, e bu dengesizlik, bu çocukların suçu ne? O zaman sen ondan alacaksın, buna verecek, dengeyi bulacaksın diye komünizm anlatırdı bize. <laughs> O öyle değil tabii de gerçekten de. E şimdi insanlar içinde bulunduğu zaman, zemin şartlara göre imtihan olunuyorlar. Zenginliğin bir sürü imtihanı var, zorlukları var, hesabı var. Fakirliğin de bir sürü imtihanı var. Kendine göre zorlukları var. Mükafatı da var. Şimdi bunları uzun uzun anlatmayalım. Bazı vaazlarımızda biz bunları geniş geniş anlattık. Allah herkesi bulunduğu hale göre imtihan ediyor. Zenginlik vermişse ve ahsin kema ahsanallahu ileyk diyor. Sen de ihsan et, Allah'ın sana ihsan ettiği gibi diyor. Ve tasaddak diyor. Tasadduk ver diyor. Allah yolunda gizli açık mallardan sadaka ver diyor. Peygamberimiz hem de sağ elin verdiğini sol el bilmeden ver diyor. Fakire de diyor ki mustağni ol, kimseden bir şey isteme, dilencilik yapma, izzetini koru diyor. Allah'a güven, Allah rızkını verir, verdiğine de razı ol. O da senin hakkında bir imtihandır diyor. Fakirlik sayesinde çok iyiliklere mazhar olur.
Ama Peygamberimiz bu arada hayrı rızkı ma yapıyor. Rızkın hayırlısı kafi miktar olandır diyor. Ben kendim için öyle diyorum. Kafi miktar, devlet memuruyum, görevimi yapıyorum, şimdi emekliyim, buna razıyım, hiç çabalamıyorum. Bazı arkadaşlarım emekli olduktan sonra iş açıyorlar, dükkan açıyorlar. Birçokları ellerindeki sermayede yiyip iflas edip daha perişan oluyorlar. Ya mübarek otursana. Birçokları başkalarının kasasında masasında oturuyor üç beş kuruş para için. Ya nedir oradan gelecek para? Yetiyor mu sana devletin verdiği bu para? Yetiyor. Daha fazla olmasın ya. Dünya ne olacak yani? Bir evin var, bir araban olsun. Yetecek kadar olsun. Fazlası bir yazlık kışlık elbiselerin olsun. Yeter sana ya. Geriye kalan vaktini ibadetle harca, ilimle harca, hizmetle harca. Git bir S T K'ya, sivil toplum kuruluşlarına. Git İ H H'ya mesela. Git davetçilerin yanına. Git vakıflara, derneklere. Hizmet et. Yapılacak o kadar çok hayırlı güzel işler var ki. Dünyanın içinde, ahiretin içinde zamanın olur. Eğer hala sen hırsına mağlup olursan kendini mahvedersin, üzüntüler içerisinde yaşarsın, ömrünü de çürütürsün, bütün kazandıkların da bu dünyada kalır, yemeden içmeden ellere mahrum olur, mahvolur gidersin. O bakımdan hayatımızda kifayet miktarı rızka razı olacağız. Zenginlik gelirse başım üstüne, Allah'ın verdiğini hayır almıyorum denmez, alacaksın ve ihsan edeceksin. Fakirlik gelirse ona da sabredecek ve şükredeceksin yani. <laughs> Hakkımda böyle hayırlı diyeceksin yani. Göllerin Mevla neyler? Neylerse güzel eyler. Biz çalışacağız. Kendi rızkımız için, ailemizin rızkı için, helal lokma yemek için çalışacağız. Fazla olursa da infak edeceğiz. Allah yolunda cihad edeceğiz yani. Çalışacağız. Tembellik yok. Yan gelip yatma yok. İbadetimizi de yapacağız, hizmetimizi de yapacağız. Her şey dengeli olacak. Dengeyi bozmayacağız velhasıl. Değerli kardeşlerim, böyle uzun uzun zenginlik mi daha hayırlı, fakirlik mi daha hayırlı, onu bir kenara bırakalım. Müslüman toplum zengin olsun. Zengin olursa güçlü olur. Güçlü olursa daha sıkı sıkı birbirlerine bağlılar. Orduları güçlü olur. Sana, silah sanayileri güçlü olur. Kimse kafir onlara yan bakamaz. Bu güçleriyle dünyada İslam'ı anlatırlar. Davet ve tebliğ işine girişirler.
Medya ile, basın yayın, televizyonları dini anlatırlar. Bütün bunlar para ister tabi. İyi olur, kötüsü olmaz. Ama kişisel olarak da fakir yaşamaya, zahit yaşamaya alışacağız. Çok zengin de olsak hayatımız israfsız olacak. Yediğimiz israfsız, giydiğimiz israfsız, evimiz israfsız, arabamız israfsız. Bize yeten kadar evet, daha fazlasına hayır diyeceğiz. Büyük İmam Ahmet bin Hanbel'e soruyorlar. Müsned sahibi, o mübarek zat. Efendim fakirlik mi daha efendim faziletlidir, zenginlik mi daha üstündür diye. <laughs> Demek ki bu her zaman konuşulmuş. Onun verdiği bir cevap var denge hususunda. Müthiş. Diyor ki pazara gideceksin. Ticaret için, kazanmak için, alıp satmak için kazanacaksın. Ama halktan da istigna edeceksin. Kimseye ihtiyacını açmayacak, kimseden bir şey istemeyecek, kimseden de dilenmeyeceksin. O zaman Allah Celle Celaluhu seni müstahni kılar, kimseden de ihtiyaçsız kılar. En faziletlisi böyle yaşam. Allah'a tevekkülle, itimatla çarşı pazarı gider, kazandığını kazanırsın, eline geçenle yetinirsin, Allah'ına şükürdersin. Kim ki bu dünyada kazanmazsa ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası demiş. Mehmet Akif Ersoy rahmetullahi aleyh. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anh çarşı pazarda alışveriş yaparken görmüş birisi pazarlık yapıyor. Pazarlık yapıyor, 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 yapıyor. Bu diyor ki ya bu kadar pazarlık da yani pazarlık sünnet ama bu kadar da karşıdakini üzmek olur artık, yakışmıyor diyor kendi kendine. Ve böyle faziletli bir insan bunu nasıl yaptı diye peşine düşüyor. Kafası merak dolu böyle. Bir malı düşürmüş, düşürmüş, düşürmüş. Efendim kârdan bir hayli satın almış. O gidiyor, peşinden bu adam gidiyor, İbn Ömer gidiyor, bu gidiyor. Şöyle uzak bir yere varınca İbn Ömer radıyallahu anhuma orada bir fakir görüyor, çıkarıyor, kazancının tamamını o fakire veriyor.
Dan ediyor adamın kafası. Allah Allah. Kazanırken bu kadar sıkı kazandı. Ama kazandığı cebinde de kalmadı. Allah'ın bir fakirini gördü. Hemen ihsan etti, verdi. Demek ki bu adam kendisi için yapıyor o pazarlığı. Sünnettir diye yapıyor. Kazanıyor. Kazancını da Allah için harcıyor yani. Anlatırlar. İbrahim Ethem radıyallahu anh içinde böyle bir şey. Fakirlikten sakınan birisini görmüş. Fakirliği bedel ödemeden mi sana verdiler? Diyor. Adam şaşırıyor. Efendi diyor ya, fakirliğin bedeli mi olur? Gelip seni bela, bir bela gibi görüyor adamı. Aa, ben onun bedelini ödemek için Belh hükümdarlığını, tacımı, tahtımı, ülkemi terk ettim diyor. <laughs> Anlayana, anlayana. Ebu Bekir Efendimiz malını kaç kere tamamını Allah yolunda verdi. Malın tamamını tasadduk etmek hoş değil ama zurnanın zıt dediği yerde, Müslümanların muhtaç olduğu yerde de bu yapılmalıdır. Tebuk seferine giderken mala çok ihtiyaç vardı. Ordu donatmaya para lazım. Ebu Bekir Efendimiz malın tamamını getirdi. Bazıları yarısını, bazıları çeyreğini getirirken Hazreti Ömer yarısını getirmiş ve bir kenarda bugün Ebu Bekir'i geçeceğim demişti. Tamamını getirdiğimce evinin önünü bıraktın dedi Peygamberimiz. Evimi Allah'a ve Resulüne bıraktım dedi. Tevekkül ve itimat. Hazreti Ömer oradan kendi kendine geçilmezsin ya Ömer, kimse seni fazilette geçemez diyordu. Değerli kardeşlerim, bunlar güzel şey, duygular, bizi de duygulandırıyor. Ama duygulanmak yetmek, <laughs> konuşmak yetmez. Böyle olmak gerekir. Böyle olmak gerekir. Kazandığından karşılıksız insanlara infak etmen, vermen gerekir. Yoksa öyle değil. Benim bir tesellim var, sizi bilmem. Bir tesellim var.
Ben ilmimden vermek istiyorum. Bu çabalarım, bu yayın çabalarım da bunun içindir. Birisi okumak için gelse bir dersi ücret almadan okuturum. Allah biliyor kalbimi. Şerrinden muhafaza buyursun. Şanından, şöhretinden, bilmem nesinden, fitneleri de var da ondan Allah'a sığınırız. Herkes olandan verir. <laughs> Varını veren utanmamış. Efendim, hem de ilim vermek, can vermek gibidir. Mal vermekten daha faziletlidir demiş büyüklerimiz. Bizimkini de böyle sayarlar inşallah. Ne diyelim? <laughs> Aman kimse yanlış anlamasın. Bu bir minnet değil, bu bir başa kalkmak değil. Bu bir tahdisi nimettir. Ve emma bi nimeti rabbike fehaddis. Allah'ın söylediği nimetlere gelince onları da anlat diyor Allah. Onun için söyledik yani. Yoksa başa kalkma veya lüzumsuz iftihar, gurur, övünmeler değil. İnşallah değildir yani. <laughs> Hoşça kalın ve selam.